Merhaba, İlayda ben. Bir önceki videomuzda ve aslında ilk videomuz, o yüzden bazı ufak hatalar yaptık. Kameraya doğru yerde bakamadık, heyecanlandık, zaman ölçemedik ama öğreniyoruz. Ve ilk videonun günahı olmaz deniyormuş. E, dolayısıyla ilk videoda e, mutluluk konuştuk. Bir küçük mutluluk meselesi konuştuk. E, aslında ne oluyor da mutlu olamıyoruz biraz konuştuk ama bizim tabii ki ihtiyacımız olan konu ne olur da mutlu oluruz. Bize lazım bu. Hani şunlar yapılırsa bir ihtimal e, gerçekten mutlu oluruz ama gerçek mutluluklardan hani e, işte sabah beşte kalkıp e, akşam dokuzda uyursanız işte o zaman çok mutlu olursunuz değil.
Dokuz demedik, abartmayalım.
Hani uygulanabilir hayatın içerisinde.
Bu başlar, yani mutluluk böyle vücuda gelmeye başlar.
O gelişiyse diyelim ki bunun ötesinde ne yapmak lazım mutlu olmak için?
İlaydacığım, önce bence şurada bir el sıkışmamız lazım. Önce bir niyet lazım insana. Mutluluğa niyetiniz var mı? Yoksa mutsuz mu olmaya eğiliminiz var? Bu da bir tespittir kişinin kendine dair.
Bunu nasıl anlarım?
Şimdi bunu nasıl anlarım? Ee, gerçekten de bazen aslında bir sürü şeyle hayatı yönetirken mutlu olması mümkün görünen insanların bir doyumsuzluk, hırçınlık, bazen sahip olduklarının keyfini çıkaramama halini çok gözlemliyorum ben.
Nasıl bir şey? Yani bu hep şey lafı var işte. Karnın tok, sırtın pek, çok şükür ne güzel. Hani bak çok şükür her şeyimiz var. Niye bu mutsuzluk hali denilen şey mi? Hani mutsuzum ama niye olduğumu bilmiyorum mu?
Evet, biraz öyle şeyler var. Biraz önce şey konuştuk ya seninle. Ne kadar çay kahve tüketiliyor günde mesela. Niye kahve içmeye başladı Türk insanları? Gerçekten de ben büyürken yoktu. Bilinmezdi yani.
Ya da Türk kahvesi.
Türk, Türk kahvesi vardı ama hani şu, şu kadar kahvemi içtim, bu kadar kahvemle yaşıyorum diye bir cümle yoktu mesela.
Hı.
Şimdi biraz da moda oluyor, bunu demeye çalışıyorum. Bazı kavramlar insanlar birbirinden duyup hadi buna bir de ben gireyim. Hani nasıl bir şeymiş kafası da var yani.
Hmm.
Ben de bir mutsuz olayım. Şunu asla söylemiyorum. Yani işte çok şükür, neydi? Karnım tok, sırtım pek. İşte şükür.
Her şeyim var, yaşasın.
Şimdi yaşasın.
Öyle olmuyor.
Olmuyor, olamıyor çünkü doyumsuzluk var. Bir kere şey kötü bir şey değil. Şükür edebilmek. Bu kötü bir şey değil. Bir kere bunun tespitiyle başlayalım. Şükür edebilmek iyi bir şeydir. Yetinebilmek. E, şuradan da doğru bak. Mesela bu tasavvuf felsefesinde Yunus Emre'nin bakışında sürekli anlatılan ne?
Hmm.
Sen bir hiçlikten geldin ve ölüp gideceksin zaten. Ve sen gittikten sonra da dünya devam, hayır kavga değil, dünya devam edecek.
Bu kavga neden?
Dolayısıyla sahip olduğun şeyler aslında belli bir süre için senin. Dolayısıyla da bu bir illüzyon. Burada bir rahat olmak lazım. Yani Ayn Rand söylüyor bunu felsefede. Salgı bezlerinden ibaret canlılarız, çok da kasmayın diye. E doğru. Şimdi buradan baktığında bir rahatlar insan. Yani sen geçicisin.
Öleceksin, sakin ol. Ha, bu sakin olma kısmında mutluluğu istiyor musun gerçekten? Bu bakış açısını değiştirmekle mümkün. Yani
Ama gerçekten istememek mümkün mü? Ben aslında içimde tatlı tatlı mutsuz olmak istiyorum diyen insan var mı?
gerçekten Ee, evet, bu da mümkün. Maalesef Joe Dispenza bunun kitabını yazdı. Ee, kendimiz olma alışkanlığını kırmak diye enteresan. Şöyle bir şey. Şu meşhur kurumsalda hepiniz bir eğitimde illa duymuşsunuzdur. Konfor alanı.
Evet, konfor alanı. Hep çıkılması gereken bir yer.
Konfor alanı.
Nedense hep konforsuz olmam gerekiyor.
Maalesef. <laughs> Katılıyorum.
Mutlaka dışında kal o konfor çemberinin.
<laughs> Yok, öyle aslında demek istediği o değil.
Niye? Çok güzel burası.
Şunu diyor. Normalde öğrenmeye açık bir bedenin var ama amigdala gerçeği, senin beyninin esas fonksiyonu ne?
Hı.
İnsan beyninin esas fonksiyonu seni hayatta tutmak.
Çok tartışmalı bir konu.
Gerçi esas fonksiyonu bu. Kişiyi hayatta tutmak.
Okay.
Şimdi onun da ilkel beyin parçacığı olan amigdala, onun da görevi böyle etraftan negatif bir uyaran, seni tehdit eden bir şey varsa seni sıhhatte, güvende tutmak, canlı tutmaya çalışıyor.
Tamam.
E, şimdi böyle yaptığı ortamda onun otomatik pilottan seni yönetebilmeye ihtiyacı var. Çünkü beyin vücut enerjisinin yüzde otuz beşini neredeyse tek başına kullanıyor.
Hı.
E bu ölümcül olabilir. O yüzden de ne yapıyor? Reflekslerinle seni yönetmek istiyor. Bildiğin sahada tutmak istiyor. Konfor alanı demek bu.
Hı.
Bir uyuşukluk hali gibi, bir atalet gibi düşün.
Çok kendimi yormadan da hayatın içerisinden geçebilmek gibi mi?
Zaten öyle yaşıyorsun. Başka türlü bir bedenimiz yok bizim. Bizim tasarımımız böyle. Şimdi mesela şu ana kadar bugün sabah yataktan kalktıktan itibaren hmm.
Hı.
kaç tane günlük yaşam hareketini düşünerek yaptın?
Hiçbirini.
Bak. Niye? Çünkü onları öğrenmiştin ve onları fark, değil mi? Çay yaparsın, duş alabilirsin, bileyim, odanı havalandırırsın, köpeğinle oynarsın.
Hı hı.
Bir tek belki toplantıya fokus olmak ihtiyacın olmuştur. O sırada da beynin işte o yorulma anını yaşıyor.
Hı hı.
Şimdi konfor alanı dediğimiz şey bu. Bu konfor alanından da çıkıp yeni bir şeye geçebilir misin? Evet, öğrenebilirsin diyor yani.
O zaman mı mutlu olurum?
Öğrenebilirsin. Hayır, <laughs> o zaman mutlu olurum. Öğrenmek mutluluk verebilir. Şu olduğunda mutlu olabilirsin. Yani şimdi gerçekten hiç önermediğim halde formül söylemiş olalım. Kendinden razıysan, yeteneklerini biliyorsan ve bir amacın varsa mutlu olabilirsin. Bu üçü de yoksa katiyen olamazsın.
Kendinden razı olmak, o kendini sevmekler var ya, ama e, şeye de kayabiliyor yani.
Kendini sevmek.
Ben, ben, ya ben var ya ve bunun da bir şeyi de var hani e, iş hayatında da çok du- duy- duyabiliyorsun, denk geliyorsun.
En ben.
Hani bütün benim üstümde ya, bütün yük benim üstümde. Yani beni bir çekseniz aradan e, ve bunu bazen insanlar fark etmeden de söyleyebiliyorlar, bazen bilinçli de söyleyebiliyorlar. Hani ben ama hep ben ama sanki o kendinden çok razı olmak gibi değil. O daha çok ben demek gibi geliyor.
O kendini böyle sarılıp kabul etmek mi?
Doğru.
Ve bu mümkün mü?
Bak, kendinden razı olmak mümkün. E, işte bunun da gene çok klişedir. İşte kendinle dalga geçebilirim işte falan diye söylenir. E, bunu da gel, şeyde bir sürü tiyatro oyununda komedyenler güzel veriyorlar bence ihtiyaç olan bakış açısını insana.
Bu da gerçek değil ki.
Bir mizahı olabilmeli insanın. Gerçekten de bak şu anda biz seninle bu konuşmayı yapıyoruz.
Hı.
Ben şuradan çıksam başıma bir saksı düşse yaratığa dönüşürüm. Ya abartacak bir şey yok. Kendinden razı olmak dediğim bir geçici olduğumu bilmek, iki yeteneklerimle razı olmak. Yani ben ne...
Çok da akıllı değilim mi mesela?
O normal.
Ortalama zekalıyım.
Abartmayalım. Yani ben mesela öyle biriyim. Sen daha zekisindir.
<chuckles> Sen daha zekisin.
Ama herkes kendisinin zekası neyse bununla bir razı olup el sıkışmak.
Hı.
Ama şu tarafımla da el sıkışmak. Yani benim içimde de içgüdüden bahsediyorsam hmm.
Hı.
demek ki bir hayvan var. Yani insan aklı olan bir hayvan. Hayvani tarafımla el sıkışmak. Neler var orada? Kıskançlıklar, korkular, kompleksler, hırçınlıklar, yetersizlik duygusu, beğenilme arzusu.
Hı. Hı.
Burada da gene felsefeden bir cümle. Zehir olan dozdur. Bunların hepsi evet bir parça olmalı.
Zararı miktarındadır yani.
Elbette yani insanın kendiyle bir yarışı olmalı. İnsanın hayata karşı bir iddiası olmalı. Allah aşkına bir kere yaşanacak, öyle saksıda çiçek gibi yaşanmasın.
Peki bunu söyleyince mesela ben ha
Ama dur dur. Ama bu şeyde en ben. Ya en sen kim yani? En ben bildiğim adam Atatürk. Atatürk bile düşünsene ölümlü bir adamdı. Yani en en o en olma ihtiyacı, o zaman gene dönüyoruz o narsist çocukluktaki duruma.
ya gidiyor. Dolayısıyla o çok ben diyen, hani ben ben demek konusu değil de
Ha. Ama tabii ki de bir sen. Mesela ben de sana sorayım. Yüzde yüz empati mümkün müdür İlayda?
değil.
Değildir.
Herkes kendisinden çıkıyor çünkü.
Çünkü bir benlik var yani.
Evet.
Bunu sıfıra indirdin mi füzyon olursun. Yani senden bahsedemeyiz. Tabii ki de bir sen var, bir egon var. Yaşamaya çalışıyorsun doğal olarak ama işte senin söylediğin bu mutsuz olma halleri o egonun zehirle yönetilen hali. Ben zehirle değil de sağlıklı yönetilme, güneş ışığıyla yönetilmesini teklif ediyorum, tavsiye ediyorum. Akıllıca olan da budur. Yani ben mutsuzum, e ben mutsuz olamıyorum. O zaman dağlara çıkayım.
Mutlu olamıyor.
Pardon, mutlu olamıyorum, dağlara çıkayım, keşiş olayım. E çık. Hayır, hiç kimse de gitmiyor.
Ters durayım mesela. Ba- Handstand.
Herkes mesela şeyden bahsediyor. Bodrum'a yerleş. E yerleş. Ama şurada atlanan şu.
Orada olacağım mı mutlu?
Zihnin de seninle gelecek. Yani sen Bodrum'a yerleştiğinde birden mutlu. Onun için ilk cümle şuydu. Mutluluk insanı dışarıdan zerk edilebilir mi? Hayır.
Peki mesela şey yaptım, bu kabullenme var ya, kabul ettim. İşte ben kıskançlıklarımı kabul ettim, yetersizliklerimi kabul ettim. E, daha da mutsuz oldum. Bir de ben kendimi yetersiz ve kötü hissettim.
İşte bu da kendinden razı olma kısmına takıldın demektir. Demek ki kendinden razı değilsin. Sen busun. En iyi arkadaşı insanın kendisidir.
Hmm.
Malzeme bu. Yani bu bardak, bu bardak. Bak bu cam.
Ha, mal bu, bu kadar.
Yani mal, <laughs> mal bu.
Bu fincan bu fincan kadar. Bak bu bebek bu bebek. Hayır, bu bebekten işte ne cins başka bir şey. Bundan kedi yapalım. E, yapamazsın.
Peki şey soracağım. Biz hep konuşuyoruz ya bazen işte Summer Prince. Mesela hayvanlar belki bu konuda en çok örnek alınabilecek de varlıklar. Mesela Summer hep mutlu. Yani hep mutlu, hep bir yerde sokulup kendini uyuyacak bir yer buluyor.
Evet. İşte bunu demek istiyorum. İçgüdüsel kısmımız bunlarla aynı. Biz memeliyiz. Yani aynı sürüngen beyin ve aynı limbik beyin bir köpeğinkiyle ki insanınki benzer sistemde çalışıyor.
Yani Summer kadar mutlu olmak mümkün olabilir mi?
Yüzde yüz. Ama bu aklımızı işin içine sokunca ve bu rekabetçi sisteme baktığında insan doyumsuz bir yaratık olarak kendini konumlandırmış. Yani orada da şey ilgimi çekiyor benim. Yani kapitalizmi kurmuş kendine. Niye? Rekabeti seviyor, yarışçı.
O da belki ama o da belki bizim...
Yarışçı. Yani mesela sana da garip gelmiyor mu mağaradan çıkmış bir insanın gidip de kendi kapitalizmi kurmuş olması?
İşte belki de gelmiyor çünkü o da o zaman belki hayvansal bir dürtü bile olabilir. Yani hayvan
Hayır, hayvansal bir... Ha,
rekabet etmek.
olabilir. Rekabet hayvansal mıdır, akılla mı gelir? İçgüdü de var içinde. Yarışma ihtiyacı var ama canlının özünde bir yarışma ihtiyacı, bir ele... Yani insan emperyalist bir yaratık, faşist bir yaratık. Bu kavramları sanki başkasına aitmiş gibi konuşmaya gerek yok. Hepimizde var.
E, ruhumuzda belki küçük taneleri.
Ele geçirmece, bak ele geçirmece. Mesela sevgi kartını o anlamda çok kullanan insan vardır. İşte mesela bazen neler vardır.
Ne demek o?
Sizin için saçımı süpürge ettim.
O, o her yerde var. Sadece anne <laughs> olmasına gerek yok.
Bak, prensipte hiçbir çocuğun saçı süpürge olmuş bir anneye ihtiyacı yoktur. Herkesin böyle aslan gibi dirayetli, hayatını mutlu yaşamış annelere ihtiyacı vardır. Ama kadın bu sevgi kartını kullanmak ister. Bunu demeye çalışıyorum. Bir şeylerden beslenme haliyle mutlu olunamaz. Mutluluk niyetin varsa kendi bedeninden içeri gelir. Dışarı doğru akar. Yani içeriden dışarı bir şey. Şeyi düşün, e, ipek böceği tırtıl, koza örüyor.
Hı.
Niye örüyor? Kendini yiyor, kendinden bir kelebek yapıyor. Ve kozayı yırtıp dışarı çıkıyor. Yani o zaman şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Mutluluğu kim olmak istiyorsam ben yaratırım ya da niyetim yoksa yaratmam. Ama bunu bana İlayda versin, Ahmet versin, Mehmet versin. Bu kafalarla bir yere gidemem.
Peki bilinçli olarak sabote ediyor muyuz yani?
Kendimizi çok.
Evet.
Özellikle sizin nesliniz daha çok. Hani biraz önce dedin ya, nesillerden nesillere bu fark etti.
Hı.
İlişki ihtiyacımız, iletişim, sevilme tarzımız çok doğru. Endüstri devrimlerine bağlı olarak hareket tarzlarımız da değişti. Yani beni büyüten anne, savaş görmüş neslin büyüttüğü bir çocuk daha ürkek, daha karamsar, daha sert, daha otoriter.
Hı.
Şimdi o anne çocuğunu nasıl sevdiğini bilemedi. E bu Nazım da öyle bir anne büyüttü. E ben, benim de annem böyleydi deyip bütün hayatı vahlanarak mı geçireceğim? Veya ben seni büyütürken Aklımın ermediği, yeteneklerimi iyi kullanamadığım, hatalar yaptığım yerde.
Hı.
Sen seni çocukluğunda tuttuğumuz yerde mi kalıp bu hayatı tamam? E bu da çok yazık.
İşte onu zaten onu yapmamak için işte psikologlar, enerjiciler, e, psikiyatrlar artık
İşte enerjiciler filan, ben bunlara çok karşıyım. Ee, enerji zaten bir enerji yaratığıyız değil mi? Bir tayfın içinde dalgalanıyoruz hepimiz. Yani kuantuma da bakarsan insan dediğin bir enerjidir.
enerji.
Bu enerji tamam ama bunu böyle formül yapıp satan insanlardan korkuyorum. Mutlaka ustaları vardır. Ben bilmiyor olabilirim ama böyle bir reçeteyle mutluluk arama ihtiyacını çok enteresan buluyorum.
İhtiyacı değil de belki ihtiyacı çünkü biliyoruz yani bir şeyler oluyor ve mutsuz ve kötü hissediyoruz.
İhtiyaç. Ama o hissetmeniz sizinle alakalı.
O yüzden de
Bak tekrar tekrar söyleyeceğim. Böyle hissetmemenin başı sağlıklı yaşamakla başlar. Sağlık konusundaki disiplinle başlar. Bak nokta. Bu olmadıkça asla olmayacak. İki, güven ortamını kendi içinde duymakla başlar. Özgüveni onun için konuştuk. Üç, mutlu olmayı sana, seni besleyen insanlarla, bir şey demiş ya Mevlana, bir insanı anlamak istiyorsanız kimleri sevdiğine bakın. Hangi takımların içinde olduğun kendini geliştirmeni, yaratmanı sağlar.
o toksik insanlarla vakit geçirmemek meselesi de bu mu?
Bu da bir reçete laf balığı. Toksik insan. O toksik insanlar kim bilir? Mesela benim hiç etrafımda öyle bir insanlar olmadı hayatımda. Bunu şuna bağlıyorum.
İlla denk gelmişindir.
Çünkü ben o iliş şuradan doğru diyorum ya, her ilişkiden ne almak istediği kişiye aittir.
Ortama böyle negatif.
Yani burada gene almayabilirsin.
Almayabilir misin bir insanın negatif enerjisini?
Şu şartla almayabilirsin. Bak gene felsefeden laf. Öğrenmeye niyetin varsa ayağına takılan taş sana öğretmendir. Şimdi buradan da o zaman çok negatif gördüğün bir insandan nasıl olmaman gerektiğini bulabilirsin. Veya benim kendi koçluk refleksim, o insanı neyin üzdüğünü anlamaya çalışıyorum. Bir şey var o bedende onu üzen.
Ama bu da çok esneyen bir tutum. Yani gündelik hayat içerisinde herkesin endişeleri, üzü...
Benim kadar esnek olun diye filan, bu benim hobi gibi yaptığım bir şey.
O mümkün değil.
Ben bundan heyecan duyuyorum. Mutluluğu böyle bulabiliyorum, tarif ediyorum. Sizler için de tavsiyem şu ama bu canlı üzgün olduğunda içine dönmek istiyor, hırçınlaşabiliyor, kavga etmek istiyor, en ben demek istiyor.
Enerjisini atmak için mi o kavga?
Bir şekilde varoluş ihtiyacı, var olmak ve kabul edilmek istiyor. Herkes, bak dünyadaki herkes kabul edilmek istiyor. sekiz milyar insan var. Hangimiz daha çok kabul edilebiliyorsak bununla ilgili bir takım formüller uyduruyoruz. Ben onu görüyorum.
Mesela.
Mesela influencer olmak.
He.
İşte şirketlerde ben o kadar iyi biliyorum ki bu işi kafası. Mesela şeyin güzel bir lafı vardır Richard Feynman'ın. E, hangi fikrin daha doğru olduğuna karar verecek bir yetkili merci yoktur. Bunu diyen adam dünyanın en zeki adamı, kuantumu kuran adam.
Hı.
Dolayısıyla yani bir sakin, hani ne öğrenebilirim, konuşabilir miyiz, anlaşabilir miyiz? Mesela şu iki bin yirmi beş Dünya Ekonomik Forumu yetkinlik setine baktığında mesela kritik ederek düşünme diye bir başlık koymuş.
Hı. Ne demek o?
Derinleşerek düşünme konusunda bile insana bir telkin gerekiyor. Çünkü en ben, en benim fikrim.
Acaba şeyden mi? Çok yorulduğumuz için mi mutsuz oluyoruz? Çok yorucu. Yani bu anlattığın şeyleri yapmaya çalışmak da.
E, yorulmayın yavrum. Yorulmayın. Benim anlattığım şeyleri yapmak yorucu değil. Sizin yaşam tarzlarınız çok yorucu. Yorulmayın. Yorulacağınızı en baştan söyledim. Yani bu fiziki bir can, organik bir şey. Bu yorulur. Yani bu uyumak istiyor, sevilmek istiyor, su içmek istiyor. Bazen böyle dalgınlaşmak istiyor, şımarmak istiyor. Yani bu canlının felsefesine ermeden, işte mesela bizim de başımıza gelen eğitmenlerin, yani geldin eğitime sana bir takım formüller anlatalım, hadi bakalım git, öyle bir şey değil.
Hmm. Ama bilmekle yapmak arasındaki fark zaten.
Tam da bu. O zaman bir felsefesi olmalı insanın. Yani İlayda'nın bir felsefesi olmalı. Kim olmak istiyorsun sen? Ha burada da şunu iddia ediyorum.
Olmazsa olmaz mı? Yok, bir felsefem yok.
Olsa, ha, olmazsa olmadığında ne oluyor biliyor musun?
Geldik gideceğiz. <chuckles>
Vizyonsuzluk da bir vizyon İlayda. Ha, bu şu oluyor, bu sefer genel geçer şeylerle sürüklenmeye başlıyorsunuz. İşte o zaman size çok nüfuz etmeye başlıyor çevrenizdeki her şey. İşte ben de psikoloğa gideyim.
Hmm.
Bu arada aman şey, hürmetle söylüyorum, yani ihtiyaç varsa elbette, ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim.
O ayrı, o ayrı.
Ben Boğaziçi Üniversitesi'nin psikoloji bölümüne misafir öğrenci olarak devam ettiğimde bir hoca, bir profesör, adını şu anda hatırlayamadım. Bir insana depresyonda teşhisi koymak için yaklaşık yüz test gerekir. İstanbul'da depresyon teşhisi beş dakikada koyuluyor demişti.
Biraz evet, biraz o, o hızlı çözüm arayışı bu arada.
Bak bu bir moda.
Hani bir
Bir dakika lütfen. Allah bak yavrum, hızlı çözüm arayamazsın. Sen taş devri insanısın. Hangi hızlı çözüm? Mars'tan gelmedin ki sen. Yani bizim bir üst versiyonumuz belki bu dediğin. Yok şu anda bu. Bak bebek dokuz ayda doğuyor. İnsanoğlu Mars'a gitmeye çalışıyor. Hala bıngıldağı açık doğuyor.
Gitti.
Nokta. Bak bitti. Hala anne sütünü yapamadı teknoloji. Ne satıyor sana? Anne sütüne en yakın süt diye bir şey satıyor.
Hmm.
Çünkü kadının bedeni son ağızda sütü koyultuyor ve çocuk doyuyor. Ha sen daha bunu yapamamışsın. Hangi işte hızlı çözümleri arıyorum? Hangi hızlı çözüm arıyorsun ya? Önce bir yavaşlayan hızlı çözüm yok.
Belki de çok bu, bu sonsuz arama halini bırakmak bile bir kısım mutluluk getirir mi?
E, bir, bir zahmet. Şimdi şu şeye geri döndüreceğim. Peki vücudun kimyası, konfor alanı lafı vardı.
Hmm.
Şimdi bir müddet sonra bu endişe, anksiyete, keyifsizlik, mutsuzluk, zaten benim de hayatımdan ne olacak ya?
Of, <chuckles> of, of.
Bu şirkette bu insan, bu ilişki, bu koca, bu anne, neyse mesela bir paket çıktı. Bir müddet sonra senin vücudunda salınan kimya buna dönüşüyor.
Böyle bir kimya nasıl olabilir ki?
İşte diyelim ki yüksek kortizollü bir kimya olabilir gibi düşün.
Negatif vibe yayan bir kimya.
Şimdi ben bunu ne oldu gene benim amigdalam? Bu sefer neyi öğrendi? Bu kimyayı. Al sana yeni bir konfor alanı.
İşte kötü olan bu, anladın?
Ha o şey, e, ne huzurlu mutsuzluk mu deniyor ona?
Mesela yani onun için de kendi üstünde disiplinle çalışmaya bir niyetin olması lazım. Yoksa nasıl yapacak? İşte şey, onlar çok mutsuz, ben de mutsuz olayım. Ayşe'nin kocası şöyle davranıyor, benim kocam davranmıyor, ben de mutsuz olayım. Mutsuz olmak için çok kolay bir sürü sebep bulabiliriz. Ama ürkütücü kısmı vücudun buna alışıyor olduğu gerçeği. Bu atlanıyor. Yoksa sırtım tok, karnım pek kafası değil. Yani sen mutlu yaratık bir şey misin? Mutsuz bir insana mı dönüştün? O konfor alanına mı sıkıştın? Çık oradan lütfen, çık.
Nasıl çıkılır?
Ha, önce işte onun için bir vizyon ve bir anlam ihtiyacı var.
Ya o, o da şu mu en basit hali? Çünkü vizyon da bence çok altı yersiz dol, bazen de çok gereksiz dolduruluyor.
Doldurulması gereken bir şey.
Yani o kadar büyük anlamlar yükleniliyor.
Anlaşılmıyor.
Anlaşılmıyor. Vizyon, vizyon, vizyon cümleleri okuyorsun.
Doğru. Ben hemen söyleyeyim.
Bir bünyeden çıkmaz bunlar.
Doğru, ben de çok katılıyorum. Bak on beş yıldır kurumsal eğitim veriyorum. Her seviyede insanla çalışıyorum. Yani en temel başlayan arkadaşımdan en tepe yöneticiye kadar. Abartısız söylüyorum. Sorduğumda kurumunuzun vizyonu nedir? Bir kere de bilen ya üç kişi olmuştur ya beş kişi.
Ama çünkü çok uzun. Toparlayalım şimdi hakikaten.
Sen akşama kadar vizyonun ne, ne olduğunu bilmediğin bir şirkette yaşıyorsan o bir günlük ömrü neye sarf ettiğini bilmiyorsun demektir. Bak, a, bak anlam yok, gördün mü?
To do list'i bitirme. To do list.
Ha, anlam olmayınca kimyan negatif.
O da şey gibi mi? Senin için bir anlam yok orada. Sadece to do liste sana söylenen şeyleri yapmaya çalışıyorsun. To do list uzadıkça da o bedbinlik ya zaten bu anlamadığım iş kalemleri.
İşte anlam, her şey anlamla bağlı. Yani o zaman eğer o vizyon, o to do list dediğin yapılacaklar senin için kıymetli bir şey ifade etse keyifli bir yorgunlukla dönüyorsun.
Hmm. Bu kadar.
Öbür türlü stresle dönüyorsun. Bunu yaparken aşkı yaşıyorsun, bunu yaparken lanet olsun diyorsun. Şimdi hangisini yaşamak istiyorsunuz? Yani normalde herkes bunu yaşamak istemeli.
Evet, evet.
E ama hadi o zaman bir ders çalışman lazım ya. Önce oraya bir kutup yıldızı koyacaksın. Sen nereye gidiyorsun? Uzun ince bir yoldayız da hani ora nere?
Bunu da bulamayınca kaldın sen şimdi artık.
Prensipte bulun. yirmi beş yaşına kadar psikoloji herkesi ergen kabul ediyor. yirmi beş yaşından sonra herkes yetişkindir. Herkesin tek bir hayatı var, tek şansı var. Ve bunu istediği gibi ya tüketebilir ya yaratabilir. Burada da kimseye müdahale edemeyiz. Ama bunlar dışarıdan verilemez. Israrla söylemek istiyorum. Bunlara gereksiz paralar harcanmasın. Yani bazen size o vizyonu hatırlatacak, fark ettirecek şey bir şiir de olabilir. Bazen işte şu sevdiğin köpeğin de olabilir.
Prens'le Summer da olabilir.
Bazen bir dostun olabilir. Bazen de hırçınlıktan höyküren birisini izlemek de olabilir.
Hmm.
Ama önce bir anlamın olacak. Anlamı vücudunla bağlayacaksın ve lütfen yeteneklerinin üstünde yol alacaksın. Yeteneksizliklerinin üstünde değil. Mozart piyano çalmasaydı dünya daha az renkli bir yer olurdu.
Ama Mozart gitar çalmaya çalışsaydı,
Ortalama bir şey çıkardı belki. Yani bilmiyorum yani mutlaka çok iyi çalar.
evet, onu evet iddia edemeyeceğiz.
Örnek verme. Yani Pele iyi ki futbolcu olmuş. Atatürk iyi ki bir strateji dehası olmuş. Yani eh, eh, kendini bulmak ne?
Kendini bulmakla da alakalı bu galiba.
Yeteneklerini bilmek. Bedenini bilmek, yeteneklerini bilmek. Yani senin bir şey yapmayı sevmek kadar o yapacağın şeyin de sana yakışıyor olması gerekir. Yani herkes balerin olamayabilir ama herkes bale eğitimi alabilir. Bu ayrı bir şey.
Ama iyi bir balerin olmuş.
Ama mesela işte evet, hani bazısına bakarken bu gerçek mi diye bakarsın ya. Ha, bu, bunu yapıyor olabilir mi dediğin. Ha, o yeteneği bulduğunda işte o vücut akmaya başlıyor.
O, o böyle hani.
Al sana mutluluk. Akışı yakaladığın yerde beden bütünlendi, manasını buldu ve artık mutlu.
Bu çok güzel. Burada duralım.
Durduk.
Çünkü bununla alakalı sonra başka sorularım var.
Bence bu başlığı burada kapatalım. Hı.
O zaman akışı bulduğun anda mutlusun ve akışta kalmaya çalışırsan ve buna niyetli olursan, e bir de becerebilirsen o zaman mutlu olursun.
Prensipte becerebilirsiniz.
Mu?
Mu? Evet.
Mu acaba?
Öyle. Öyle.
Anlaştık. Anlaştık. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu sefer unutmadım ve söyledim.